Dünya Mermer Başkenti'nde röportajlarımız devam ediyor. Blok Fuarı'nda. Dünya Mermer Başkenti'nde kimle beraberiz? Dünya Mermer'le beraberiz. Evet Ceyda Hanım, Dünya Mermer'i sizden dinleyelim. Sizi de sizden dinleyelim. Ceyda Hanım kimdir?
Eee, Dünya Taş İzmir firmasıyız. Eee, blok aracısıyız bildiğiniz gibi. Eee, uzun süre sektöre liderlik etmiş bir firmayız. Eee, hala iki büyük ülkeye, Çin'e ve Hindistan'a taş satarak eee, sektördeki adımızı korumaya devam ediyoruz. Bu şekilde.
Ceyda Hanım, dünya doğaltaş blok alanında Çin'de en fazla alım yapan firmalarımızdan bir tanesi. Uluslararası kriz ve savaşları düşündüğümüz zaman pazar e, Endonezya, Vietnam gibi e, ülkelere kaymaya başladı. Bu sizin işinizi ister istemez rekabet gücünüzü de e, bir hayli zayıflattığını düşünüyorum. Nasıl mücadele ediyorsunuz efendim?
Yani aracı olduğumuz için maliyetlerimize dikkat ederek, eee, kontrollü bir şekilde giderek e, bu şekilde mücadele etmeye, eee, tabii daha eski günler olmasa da eee, sektörün biraz daha canlanacağı günleri biraz bekleyerek eee, firmamızı korumaya devam ediyoruz.
Peki dediğim gibi gerçekten ciddi bir alıcısınız. Yani e, bilmiyorum, şuradaki firmaların yüzde sekseni sizle çalıştığını biliyorum ben. E, hükümetten, devletten bu anlamda nasıl adımlar atılabilir? Çünkü gerçekten cephede siz varsınız, siz savaşıyorsunuz. E, yurt dışındaki fuarlara siz katılıyorsunuz, sizler bizleri temsil ediyorsunuz. Maliyetleriniz arttı, dolar sabit, finans sıkıntısı. E, efendim biraz ne talep ediyorsunuz? Yani ne olursa işlerimiz daha güzel olur.
Yani en büyük sorunumuz dolar tabii ki. Eee, dolar alıp satıyoruz ama T L maliyetlerimiz de ciddi bir yer kaplıyor. Eee, onun bize eee, verdiği zarar çok büyük. Hani bizim talebimizle eee, olacak gibi de değil ama tabii ki en büyük sıkıntımız bu ihracatçı olarak.
Peki e, Türk bloklarını, Türk ocaklarını, mermer ocaklarını seleksiyon olarak anlatmak gerekirse diğer ülkelerle avantajımız, dezavantajımız nasıl bakıyorsunuz?
Yani bir kere çeşitlilik çok fazla, rezervlerimiz çok fazla. Eee, birçok ülkenin eee, en büyük tedarikçilerinden biriyiz her zaman Türkiye olarak.
Evet, medeniyetlere ve uygarlıklara yön veren doğal taşın e, hikayesi gerçekten e, Ceyda Hanım gibi zarif hanımların e, anlayışıyla birleştiği zaman dünya piyasalarında çok ciddi markalar oluşturabiliyoruz. Bu markalara sahip çıkılması gerekliliğine inanıyoruz. E, ben biraz daha hükümetin bu anlamda bizlere yardımcı olmasını e, ve e, Endonezya, Vietnam gibi ülkelerle mücadele edebilmemiz için biraz daha yanımızda durmasını talep etmekten başka elimizden hiçbir şey gelmiyor.
Tabii ki hepimiz öyle, hepimiz öyle. Evet, herkes, yani sektörün liderleri burada. Eee, ocakçıları, herkes emek veriyor. Herkesin tabii ki talebi bu yönde.
Alım yaptınız mı efendim bu fuarda?
Tabii. Tabii.
Ne kadarlık bir alım yaptınız ve ne kadarlık alım yapmayı düşünüyorsunuz?
Eee Şu an devam ediyor. Hani tam rakam şu an veremem. Eee, ama yapıyoruz, yapacağız.
İnşallah dördüncü günde Ceyda Hanım'la karşılaşırız. Dördüncü gün sorarız artık.
İnşallah. Bekliyoruz.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.